Şanlıurfa'da Paflar Ciğer'deyim. Mustafa Ustacığım kolay gelsin.
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk, bereketli olsun.
Valla teşekkür ederim, bugün e, şanslı gün desen tam her şeyin doğranma, saplanma anına denk geldin.
Evet, evet.
Kıyma etimizin de öyle, ciğerimizin de öyle. Tam doğranma zamanı ve saplanma anına geldi.
Evet, burada Urfalarımız yapılıyor.
Evet.
Kuzu zırh kıymayla, toplu etiyle değil mi?
Toklu. Urfa'da toklu derler. Toklu daha besli. Daha yani tam yaşını almış. altı ayla bir yaşını almış. Ee, olan üveysi cinsi veya diğer işte vaz cinsi dediğimiz olanlardan e, kullanıyoruz. Genelde merinos falan onlar bize veya Balıkesir kuzusu bize olmuyor. Bizim için en iyi ideal olan Urfa üveysi cinsi olan e, erkek toklu etlerimiz. Onlar çok daha güzeldir.
Evet.
Onlar mesela diğer yörelere nazaran bu yöredeki e, biyoçeşitlilikten dolayı olan biyo çok çeşit e, ürünleri yer. Eti de ona göre biraz daha lezzetli ve güzel olur.
Orada da kuzu ciğerimiz var.
Şimdi şöyle kuzu ciğerimiz bu.
Evet.
Kuzu ciğerinin mesela özelliği bakın ne kadar parlak, ne kadar canlı.
Evet. Evet.
Soluk değil, soluk değil, donuk değil. Bunların hepsi tabii öyle olacak ki güzel bir şey çıksın.
Evet. Capcanlı renkli. Evet.
Zırhımızdan geldik. Başlayalım mı?
Başlayalım Mustafa Ustacığım.
Bismillah diyelim, işimize başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun.
İnşallah herkese hayırlı işler olsun. Urfa'da ciğer diğer illere göre biraz daha küçüktür. Küp şeker halinde doğranır. Diğer illerde de biraz kimisi büyük doğrar, kimisi biraz daha farklı doğrar, kimisi baharatlar.
Evet. Evet.
Urfa'da biraz daha küçük, küp şeker halinde. Pişirirken de sosuna sadece pul biber ve tuz atarız. Başka bir şey Urfa'da çok kullanılmaz.
Başka baharat yok.
Yok, Urfa'da çok diğer baharatlar kullanılmaz.
Ciğer dediğin gibi Mustafa Ustacığım cam gibi.
Cam gibi olmasa zaten şey olmaz. Bakın arada şöyle kelebekler falan dediğimizde biz kelebek deriz.
Evet.
Kelebek çok, kelebek çok problem değildir. Şöyle alırız ve devam ederiz.
Evet. Mustafa Ustacığım kaç yıldan beri bu işi yapıyoruz?
Hocam size şöyle bir cevap vereyim. İsterseniz kamerayı şuraya doğru çevirin. Orada bence tarih belli edecektir.
Maşallah. Maşallah diyorum.
Yani daha mesaj alınmış olması lazım.
Mesaj alındı.
<laughs>
Evet, arkada da ateşimiz yandı. Şimdi sıcağı sıcağına ciğer atacağız değil mi?
Ateşimiz. Aynen. Doğrama, saplama ve pişirme direkt gireceğiz işin içine. Bu kadarını doğrayayım. Sizin için biraz hemen e, kuyrukla da saplamamızı yapalım. Bu da kuzunun, o dediğimiz kuzunun kuyruk yağı.
Evet. Evet.
Diğer, bu zaten onun lezzetini en çok artıran üründür.
Olmazsa olmazı ciğerin. Evet.
E, saplama işinde ben biraz Urfa tabiriyle hulk derler, hulkumlar. O yüzden e, ustamızı çağıralım, o saplamaya geçtim.
Olur, olur.
Ben ocağa geçtim.
Olur, olur.
Mehmet ustam sapla.
Ustacığım sapla da bakalım bir.
E, diğer yukarıdan siparişlerimizi alırsınız. E, tabaklarınızı açın aşağıda ona göre.
Altı tam üç yarım ayrı var, bir de o iki kişi var.
E tamam. Et kıyma var mı onda?
Urfa. Ee, tabaklarınızı açın. Ona göre ben şey yapalım. Aşağıya da yukarıda şey yapın. Tabaklarımızı açalım. Ekmek almışlar mı İbrahim?
Ustacığım sen kaç yıldan beri yapıyorsun bu işi?
yirmi sene oldu.
yirmi yıl maşallah.
on iki yaşından beri yapıyorum.
Şöyle, burada bu dükkanda gördüğünüz hepsi ustalarımızın hepsi kebapçı, ustamız Osman Usta da olsun, İbrahim Usta da olsun, Ali Usta da olsun, hepsi çocukluktan beri bu işi yapanlar, bakanlar, hepsi çocukluktan beri yetişmeler.
Evet. Evet. Maşallah.
Ki e, bizim de istediğimiz zaten bu, en küçükten başlasınlar ki çekirdekten bu ciğer işi, et işi çok narin, çok hani naif bir iştir.
Doğru.
Çok herkesin bileceği bir iş değildir.
Evet.
Yani bunu tecrübe zaman zaman olacak. Birden hiç kimse öğrenemez bu işi.
E, onun için zaten Türkiye'de Paflar Ciğer Mustafa'cığım.
Sağ olsunlar. Yani sağ olsunlar. Bu konu e, şöyle bir şey, kibirlikten Allah'a sığınırız. Ama gerçekten bu, bizim gibi Urfa'da bu işi yapan insanların hepsinin işi gücü rast gelsin inşallah.
Evet. Amin inşallah. Orada biberlerimiz pişiyor.
Burada biberlerimiz pişiyor. Şimdi yavaş yavaş e, ciğerlerimizi ocağa atacağız.
Evet. Evet.
Ondan sonrasında artık yemek saati.
Yiyeceğiz.
Biberlerimiz tabii pişsin. Hemen bir iki dakika sonra atalım ki birbirine karışmasın. Bir de e, Urfa'da Urfa ciğeri sekiz şiştir bir porsiyonu.
Evet.
Şimdi ona göre sayıp kağıdımıza atacağız.
Gerçekten ciğerlerimiz cam gibi Mustafa Ustacığım. Bu arada aklını da karıştırmayalım.
Yok, artık alıştık ya biraz öyle.
<laughs>
Hem konuşup hem de arada arada yapabiliyoruz. Şimdi biz e, yukarıda misafirlerimiz var. Onlar için altı tane ciğer atacağız ve üç tane de.
Evet.
Bunlar şimdi ateşle buluşuyor. İbrahim bana üç şiş daha ciğer ver oradan.
Pişmesi ne kadar sürüyor Mustafa Ustacığım?
Pişmesi beş dakika sürmeyecektir.
beş dakika sürmüyor.
Yani çünkü ciğer şeydir, e, öyle hemen çok e, beklemez ateşte. Ateşi gür olmayacak, ateşi sönük de olmayacak.
Sakin ateşte.
Sakin ateşi. Çünkü ciğer dediğim gibi çok narin bir şey. Çok fazla hemen yüksek ateşte yanar. Düşük ateşte e, çürür. Öyle yani çok da güzel olmaz, söner yani.
Evet. Her şey orantılı.
Tabii canım, şimdi pişirmesi bile ciğerle onun hepsinin orantısı farklıdır. Tutturamazsan, uymazsan ciğer bir dakika geç verirse kurur. Zaten bizde Instagram'da da olsun, YouTube'da da olsun, e, Google'da birkaç yorumlarımızın bazılarında ya işte kuruydu falan, işte orada dakikasını ayarlamadığımız zamanlar da olmuştur illa ki.
Evet.
Kimse kusursuz her yerde.
Tabii tabii.
Ciğerlerimiz rengini almaya başladı Mustafa Ustacığım.
Tabii. Şöyle mesela e, her zaman da söylerim. Birçok usta biberi biberi önceden serper.
Evet.
Pul biberini önceden serper. Ama ciğerin pişme süresiyle biberin ateşte kalma süresi birbirine bana göre olmadığı için ben biraz tavladıktan sonra yapıyorum.
Evet.
Çünkü biber yanar, biber de yanınca kül, kül tadını da kimse sevmez.
Doğru.
Biraz tavladıktan sonra hafif sonrasında ateşimize biberimizi serpeceğiz ciğerimize. Ciğer kebap gibi değildir. Kebap dört turda pişirebilirsin ama ciğeri dört turda pişiremezsin. Çünkü ciğerin kendi yağıyla da biraz kavrulması lazım.
Evet.
Sürekli dönmesi lazım böyle.
Sürekli döndürüyorsun.
Tabii. Dönecek ki yağ birbirine geçecek, birbirine lezzetini bırakacak.
Doğru. Evet, evet.
Biberle ciğerin buluşma hali.
İşte ustalığın devreye girdiği an.
Aynen. Çünkü yağıyla beraber yanmayacak, birbiriyle pişecek bunlar. Şöyle şu rengi yakalamamız lazım.
Harika.
Şimdi artık pul biberimizi de serptik. Bunun hafif kızarma zamanı. Kısık ateşte bunu kızartacağız ve servise hazır hale getireceğiz. Ve şimdi ciğerlerimiz pişti. Normalde Urfa'da ciğer böyle değil de ciğer ekmek arasında yenilir. Ciğer ekmek arasına çekilir ve öyle ikram edilir. Bizde gelen yabancı misafirlerimizin birçoğu ekmeği çok yemedikleri için ben de ekmeğin israfını önlemek için böyle tabak servisine başladım.
Bence çok doğru bir karar vermişsin.
Tabii tabii bu tabak servisinden o dolayı belki diyebilirim birçok ekmeğimizin ziyan olmasını engelliyoruz.
Ne güzel.
Yine gelen kırıntı olan ekmekleri yine bizim hayvanlarımız var. Onlara gönderiyoruz. İsraf etmiyoruz ama gene de ne kadar taze ekmek verirsen insanlara daha güzel olur.
Evet.
Evet, son tamımız üç tane de şimdi yarım çekiyor. Bunlar da yarım. Yarım içinden birer bir şiş fazladır, beşer şiş.
Evet. Mustafa Ustacığım gerçekten şahane oldu. Ellerine sağlık.
Afiyetleriniz olsun. Bazen bize de söylüyorlar. Usta şahane, yemekler çok güzel. Ben de ukala olmamak şartıyla söylüyorum, biliyorum diyorum.
Her şey şahane.
Aynen biliyorum.
Ellerine sağlık ustacığım.
Afiyetleriniz olsun.